Dünyalara değişemem sandım Bahçelerden çiçekleri çaldım Dünyalara değişemem sandım Bahçelerden çiçekleri çaldım Onun için ateşlere yandım Bir zalimin ihanetiyle yandım bir zalimin ihanetiyle yandım Dağlar, dağlar Geceleri benim için kim ağlar? Dağlar, dağlar Geceleri benim için kim ağlar? Ben bu gece ölmezsem ölmem, ölmem hiçbir vakit Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zalime? Kal bu gece kal ya da git. Azrailim şu canımı al bu gece al ya da git o. Oh. Ben bu gece ölmezsem ölmem ölmem hiçbir vakit. Dağ gibi bir yiğide kıydı geçti sanki vakit. Ne demeli şu zarime, Kal bu gece kal ya da git Azrail'im şu canımı Al bu gece al ya da git oh. Teşekkürler ağzına sağlık.